Tüm herkese iyi günler diliyorum. Bugün 19 Ağustos 2021 Perşembe gününde çok değerli abimiz İstanbul'dan, Zeytinburnu'ndan bize gelen
Merhabalar.
merhaba Sabri abimiz bizimle yaklaşık bir hafta önce bir iletişime geçtik. Aracının her türlü alımından olsun bütün bu seviyenin bitimine kadar kendisine mümkün olduğu kadar yardımcı olmaya çalıştık.
Teşekkür ederim.
Şimdi öncelikle Sabri abimizi size bir tanıtalım.
Merhabalar, Sabri Karataş ben. Emekli İngilizce öğretmeni. Yaklaşık 20 yıldır araç kullanıyorum. Ve son 10 yılım hep LPG araç kullanmakla geçti. Son derece memnunum. Bir önceki aracım da C180 Mercedes'ti. Prince LPG vardı üzerinde. Fakat sorunlar vardı. Fakat Faik Usta ile tanıştıktan sonra, bu arabaya LPG taktıktan sonra son derece memnun bir şekilde gidiyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi çok şükür arabamızda hiçbir performans düşüklüğü de yok, değil mi Faik Usta?
Evet, şimdi bu aracımızda kullandığımız kitimiz PRİNS VSI-2 dediğimiz kitimiz. Bu araçlarda zaten gayet düzgün ve itinalı bir şekilde yapıldığı zaman dört dörtlük uyum sağlayan bir sistem var üzerinde. PRİNS VSI-2 DI dediğimiz kitimiz uygulamasını yaptık. Bütün her şeyini tankı 50 litrelik silindir tankla arkada bagajın orada yapmış olduk.
Donattık.
Ayrıyeten ön tarafında da neredeyse LPG yok denecek kadar, hatta muayene istasyonunda aracın muayenesini de yaptırmış olduk. Muayene istasyonunda şöyle bir durumla karşılaştık. Bu araçta neredeki LPG, yani nereden kaçağını bakacağız diye sordular bile. Yani böyle bir şeyle karşılaştık. Gerçekten burada işçiliğin ve kalitenin konuştuğu bir dizaynda aracın montajını bitirdik. Şimdi hayırlısıyla testimize çıktık Sabri abimizle beraber. Sabri abimiz aracı kullanıyor. Birazdan daha da performanslı bir şekilde aracı kullanmaya devam edeceğiz. Şimdi Sabri abimiz bizi kendisi söylediği gibi daha önce bir Mercedes C180 kompresör aracı vardı. Aracında Prince LPG vardı yine. Fakat Sabri abimizin birkaç sorunu vardı aracında. Araştırmalar neticesinde bizi buldu.
Çorlu'da yerimiz. Çorlu'da Furkan Otogaz. Trakya'da bir marka şeklinde diyebiliriz yani. Çorlu'da bizi buldu. Biz Sabri abiye ilk geldiğinden itibaren gereken bütün tetkiklerimizi, teşhislerimizi yaptık.
Evet.
Aracın arızasını tamamıyla giderdik.
Doğru.
Sabri abimiz bu tabii olumlu karşılaşmanın sonucunda bizimle daima aracının öncelikle şunu da belirteyim. Sabri abi aracını çok seven birisi.
Çok, çok.
Çok titiz ve aracının üzerinde yani bir titreme, yani üstüne varma gibi aracıyla birebir yaşayan bir insan gibi görüyorum ben. Sabri abi tabii bu titizliğinin neticesinde biz de titizliğimiz, iki titizlik bir araya birleşince tabii ki gayet güzel sonuçlar çıkıyor ortaya.
Doğru. Doğru.
Sabri abi sıkıntısını çözdükten sonra sadece bize bakımdan bakıma gelmeye başlamıştı. Fakat yeni bir araç satın alacağında yine bizimle bir danışarak bizimle irtibata geçti. Sağ olsun biz de ona elimizden gelen fedakarlığı yaptık.
Teşekkür ederiz.
Gittik, yerinde gördük aracı. Aracın bütün alımına kadar Sabri abimize yardımcı olduk. Ne mutlu bize ki yani biz de sadece işimizin dışında bir Sabri abime yardımcı olduk.
Teşekkür ederim. Doğru.
Şimdi Sabri abi biz sizinle gayet iyi bir ilişki içinde, ticari de olsa bir dostluk ilişkisi, bir dost kazanmış olduk sizinle.
Çok şükür. Doğru.
Siz de bizleri o şekilde gördüğünüz için tabii ki burada herhangi bir sıkıntı kalmıyor.
Çok şükür.
İnşallah şimdi gazımızı da alacağız. Gazımızı aldıktan sonra sizinle tekrar bir testimize başlamış olacağız.
Tamam.
Bir 10 dakika bir ara verelim. Gazımızı alalım petrolümüzden. Ondan sonra çekimimize tekrar devam ediyoruz.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, 10 dakika aradan sonra LPG'mizi ve benzinimizi aldık. Tekrar yola çıktık. Burada aracımız öncelikle 316 i BMW 2012 model 136 beygirlik bir araç. Bu araçta uyumlu olan kitimiz PRİNS VSI-2D. Daha önce de belirtmiştim. Şimdi Sabri abimizle bir yol testimiz başlıyor. Evet, aracın benzinli mi, gazlı mı gittiğini Hissedemiyoruz. Evet Sabri abi, şimdi sizden görüşlerinizi almak için size bırakıyorum.
Şimdi Faik Bey, önceki sıkıntıları gördüğüm zaman bundan son derece memnunum. Şu anda benzinde gidiyormuş gibi araç, bakın şekilde görüldüğü gibi hızlı alabiliyor, yığılma da yapabiliyor.
Evet, burada devir saatini, kilometre saatini hepsini görebiliyoruz.
Özellikle bunu diyebilirim.
Tabii ki yol şartları önümüze çıkan araçlardan dolayı da olsa gayet iyi bir seyir halinde yolumuzu alıyoruz.
Çok şükür yani çok da iyi gidiyoruz. Özellikle aracın hız alması benzinle hiç fark etmiyor şu anda Faik Bey.
Evet, fark edemiyorsunuz. Zaten benzinle mi gidiyorum, gazla mı gidiyorum diye biraz önce sormuştunuz zaten.
Evet.
Gayet güzel bir şekilde testimizi yapıyoruz. Evet, bu araçlarda dediğim gibi uyumlu kitin olması. Burada şuna da dikkat edelim. Tamamıyla ürünle alakalı olan şeyler de var. Fakat burada işçiliğin ve yapılan montajın titiz olması olayın tamamlanmasını sağlıyor.
Muhakkak. Muhakkak. Muhakkak.
Daha önce birçok araç yaptık. Şöyle söyleyeyim. Honda 182 beygir turbo aracımıza da yapmıştık. Onda da aynı şekilde. Yani performans düşüklüğü yaşamadan gayet titiz bir şekilde, düzgün bir şekilde aracımızı kullanabiliyoruz. Şimdi Sabri abi, sizin garipsediğiniz bir şeyler varsa bunları bize söyleyebilirsiniz. Her zaman bizi 7/24 arayabilirsiniz. Kafanıza takılan bir nokta olursa, herhangi bir sıkıntı yaşadığınız zaman biz yaptığımız işin her zaman ve her zaman arkasındayız.
Teşekkür ederim.
Bundan emin olun.
Teşekkür ederim.
Nerede olursanız olun, size yardımcı olacağımızı her zaman söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Firmam olarak da olsun tüm müşterilerimizin hizmetini vermeye çalışıyoruz.
Ben şunu özellikle söyleyebilirim. Yani müşteri hizmeti konusunda, memnuniyeti konusunda, tatminkarlığı konusunda son derece memnunum. Faik Bey'in de dediği gibi arabayı alırken de Faik kardeşim bana yardımcı oldu. Kendisi gitti gördü arabayı. Hatta şöyle söyleyeyim, Faik Bey şunu söyledi. Bu aracın garantörü benim. Bu aracın LPG takımı benim. Doğru mu Faik Bey?
Evet, doğru.
Aynen böyle söylediniz.
Ben emin olmadan, aracı görmeden size net bir cevap zaten veremedim.
Bu çok... Evet.
Bizzat aracı kendim gidip görüp sizin de burada şeyiniz olmuştu. Ricanız tabii ki biz kimseyi kırma şeyimiz yok.
Teşekkür ederim.
Bizzat kendim gidip aracı görüp Abi evet, bu aracımıza LPG gönül rahatlığıyla takabiliriz.
Evet.
Siz de gönül rahatlığıyla eğer nasipse kısmetse aracı alabilirsiniz diye kendisine ilettim.
Doğru. Doğru.
Sabri abi daha aracı görmeden biz aracın genel görünüşünü de öne katarak kendisine söylediğimiz şeyler de var.
Evet. Doğru. Doğru.
Abi ekspertize arabayı göster.
Doğru.
Her ne olursa olsun bundan da emin olalım diyerekten. Tabii Sabri abi de orada hayırlı bir işe el atmış oldu.
Çok şükür.
Aldığımız yerde arkadaşlar gerçekten çok düzgün ve dürüst çalışan bir galeri.
Düzgün güzel.
Şimdi o galeriye doğru da yol alıyoruz.
Evet.
Orada da şey yapacağız, konuşacağız. Onların kendisini de görmelerini istediler. Daha önce birkaç tane araca başka bir LPG'li araç olur mu olmaz mı diye bu araca 5 yere telefon açtılar.
Evet.
5 yerde de bu araca LPG'nin uyumlu olmadığını kendileri söyleyince tabii Sabri abi burada arada, Sabri abi bildiği için LPG'li araç kullanmasını 10 yıldır LPG'li araç kullandığı için danışmasını biz yaptık, danışmanlığını.
Hatta şöyle söyleyeyim Faik Bey. Özellikle evet.
Eğer ki biz olmaz deseydik Sabri abi zaten bu aracı almayacaktı.
Onu diyecek.
Başka bir araç bakacaktık.
Aynen. Yani son atışta ben sizi aradım özellikle emin olmak için.
O şekilde. Evet, emin olmadan, evet. Emin olmadan hiçbir işe adım atmadık.
Doğru. Doğru. Teşekkür ederim Faik Bey.
Rica ederim Sabri abi. Her zaman için kapımız açık.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Çorlu'da bir kapınız var.
Eyvallah.
Her zaman sadece aracınız için değil. Bizi ne zaman isterseniz bildiğimiz konularda sizin de danışabileceğiniz bir şeyler olursa her zaman cevap vermeye hazırız.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Herkesin eline sağlık.
Güle güle kullanın inşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Bol tasarruflu sürüşler diliyorum. Kazasız belasız.
İnşallah. Amin. Amin. Sağ olun.
İnşallah güzel bir şekilde aracınızı kullanırsınız.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın inşallah.
Sağ olun Faik Beyciğim. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.